Sen sivilcen çıktığında neden bu kadar sevindin dediğinizi duyar gibiyim. Sivilcemin içindeki her şeyin burada olduğunu görebiliyorum. Ben uyandım. <laughs> Birkaç tane sivilcem çıkmış. Bir tane burada var, bir tane de burada var. Ya şu falan da var ama onları ben buralarda da var biraz. Yara yaptığım için benim için önemli olan çenemdeki ve şu yanağımdaki olan. Sen sivilcen çıktığında neden bu kadar sevindin dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü ben akne peçi almıştım. Ve bunu denemek istemiştim. Ve uygun zamanı kolluyordum. Some By Mi bir Kore markası yeni gelmiş Türkiye'ye. Şimdi onu deneyelim. Nasıl açılıyor? Pardon ama. Of, nasıl açacağım? Ha, tamam böyle. Küçükler var, bir de büyükler var. E, şuradakine bir tane küçük yapıştırabilirim. Bunu bozdum. Hah, tamam. Oha, düşündüğümden daha görünmez oldu gerçekten. Ben Korelilere güveniyorum gerçekten çok. Bu konularda. Böyle çekince bir tarafı boşa düşüyor. Oradan alıyorsunuz. Yani yurt dışından ithal edilmiş bir şey olmasına rağmen yerli markalardan bayağı daha ucuzdu. Ben sekiz saat sonra güncellemelerimi aktaracağım. Bu sivilce patchlerinin sekiz saati doldu galiba. Şimdi onları çıkartacağız. Sivilcemin içindeki her şeyin burada olduğunu görebiliyorum. Çok güzel. Bu bir tık daha küçük bir sivilceydi. Gayet pürüzsüz hissettiriyor. Ama bunun en iyi yanı ne biliyor musunuz? Ben sürekli yüzünü yolan bir insanım. Bu yüzden de bu sivilceleri bugün yolmamış olmam oldukça iyi bir gelişme. O yüzden bunları düzenli kullanabilirim. Kedi patili, yıldızlı falan. Onlardan da alıp kullanabilirim ama gün içinde onlarla gezmekten birazcık utanabilirim. Küçük bir update eklemek istiyorum. Duştan sonra yara yaptığım ve üstüne peç takmadığım sivilceleri de takayım dedim. Şunda pek bir şey yok. Bunları yani görebilirsiniz. Bayağı iyi duruyor. Bu bayağı şişmiş. Yani hacmini görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Bir de şu var. Çok iyi ya. Çeneme taktığımda bayağı şeffafmış gibi durdu ama daha yüzün yumuşak böyle açılı yerlerinde o kadar da şeffaf durmuyor. Gün içinde bunlarla gezmek bir tık böyle çirkin durabilir. Bir de üstü beyazlaşıyor falan ya. Hmm, o yüzden bir şekil şukullu olanlarından da denemek istedim. Ya eğer gün içinde sivilcemle oynamazsam çok iyi ya. Ben şimdiye kadar neden denemedim bunu? Neyse. Renkli şekil şukullu olanlardan da alacağım. Bayağı iyi geldi bana.
Just dance, gonna be okay.